Dün akşam videosuna bahsettiğim gibi şu hisselerin bir güzel detaylı teknik analizini yapacağız. Nerede satılır, nerede alınır, bunun dışında biraz da endeks hakkında konuşmak istiyorum. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Öncelikle ben endeks tarafı ile ilgili konuşmak istiyorum. Endeks enflasyon verisinin çok çok yüksek, bakın yüksek değil, çok çok yüksek bir enflasyon verisi. on beş ay sonra ilk defa arttı diye hatırlıyorum enflasyon verisi. Yani tüm piyasaların yani aylardan beri, yıllardan beri kurulan plan bir aylık enflasyon verisiyle tak diye çöktü. Ve Borsa İstanbul'da bunu negatif olarak algıladı. Cuma günü hisse alımına karşıydım. Sabahtan da karşıydım, akşamda da karşıydım. Peki pazartesiden itibaren endeks tekrardan yükseliş sinyali verir mi? Arkadaşlar bekleyelim lütfen. Ee, endeksimiz şu an alt bölgede on bin sekiz yüz T L desteğiyle karşı karşıya. Hatta şöyle yatay çizgide bunu göstereyim. Yaklaşık olarak bu bölge bizim on bin sekiz yüzler bizim destek bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Birazcık şöyle oynatmamız gerekecek aşağı doğru. on bin yedi yüz seksen, on bin yedi yüz doksan, on bin sekiz yüz bölgeleri destek noktamız. Buradan tepki alacak mı? Onu göreceğiz. Daha aşağı kırarsa on bin sekiz yüzün de altına kırarsa on bin beş yüz yirmi. Oranın da altına kırarsa on bin üç yüzlere kadar düşüş sinyali verebilir. on binin altına kırmaz yüksek ihtimal. on binin altına kıracağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi biz tekrardan on bin sekiz yüzden tepki almadan veyahut on bir binin üzerine tekrardan çıkmadan bir alım sinyalini şirketler tarafında veyahut çok çok ucuzlamış şirketlerin dışındaki şirketler tarafında mantıklı bulmuyorum. Ben uzun vadeli yatırımcıyım. Uzun vadeli yatırımcı olsan da fark etmez. Niye iki liralık malı bir liralık indirim bekleyip almayasın? Burası endeks kısmını atlattığımızı düşünüyorum. Şimdi gelelim şirketlerimizi yavaş yavaş detaylı bir şekilde konuşmaya. Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Türk Hava Yolları'nda biz hangi bölgeyi bekliyorduk? üç yüz on yedi T L, üç yüz on dokuz T L arasındaki destek, pardon, direnç bölgesinin kırılmasını bekliyorduk. Bu bölge kırıldıktan sonra kırılırsa üç yüz otuz T L'ye kadar sinyal vereceğini ben daha önce de söylemiştim. Ne zaman söyledim bunu? bir Ekim'den beri bunu düzenli olarak söylüyorum. Kırıldı mı? Kırılmadı. Hatta tam tersi daha aşağı yönlü bir grafik. Türk Hava Yolları'nın düşüşü sadece ve sadece endeks bazlı düşüşle alakalı değil. Evet, kabul ediyorum, endeks üç yüz otuz bölgesinden üç yüz on, pardon, endeks yani üç yüz otuz bölgesinde düşmeye başladığında endeksle beraber düşmeye başladı. Ama aslında Amerika gezisinde Türk Hava Yolları hakkında verilen kararlar şirkete büyük oranda negatif etki yaptı. Ne demek istiyorsun? Türk Hava Yolları'nın tüm alışverişini, uçak siparişlerini Boeing üzerinden vermesi şirkete negatif etki yaptı.
Sebepler. Birinci sebep. İki büyük satıcı var. Biri Boeing, biri Airbus. Boeing Amerika, Airbus Avrupa arkadaşlar. Ee, normalde bir havayolundan beklenen bu iki taraflı alışverişi belli bir dengede tutmak ama sen sadece yönünü Amerika'ya çevirirsen bu dediğim gibi belli oranda sıkıntı yaratır. Çünkü Airbus da küçük bir firma değil, yani sadece bir ülkenin firması da değil. Niye Avrupa diyorum? Avrupa'da bir ülkeye ait değil mi? Değil. Ee, işte İspanya'sı, İngiltere'si, Almanya'sı, Fransa'sı olması lazım. Birçok ülkenin ortaklı bir şirkete, ortağı bulunduğu bir şirkete ait. Bunu tamam, bu birinci kısımda sadece yönümüzü Amerika'ya çevirmemiz. İkinci kısım ise Boeing tarafındaki büyük sıkıntılar. Bak hatta şurada göstereyim sizlere arkadaşlar. Boeing Company'de. Boeing özellikle son dönemlerde zaten sıkıntıda. Bırak son dönemi. Bak iki bin yirmi bir hatta iki bin on dokuz yılında dört yüz otuz dolarlar civarından biz iki yüz on altı civarlara kadar düştük. Amerikan borsası takır takır artıyor. Nasıl iş kardeşim bu? Amerikan borsası yani iki bin on dokuzlarda ne hangi bölgedeydi? Baktığımızda altı bin dolarlar civarında, yedi bin dolarlar civarında. Yani dolar bazlı yüzde üç yüz elli artmış. Bizim pek alışkın olduğumuz şeyler değil Türkiye borsasında ama. Borsa İstanbul'da ama dolar bazında yüzde üç yüz elli artmışı borsadan bahsediyoruz. Yani şirketin reel kaybı da yarı yarıya fiyat düşüşü var. yüzde yetmiş değerini neredeyse kaybetti şirket. yüzde yetmişlik bir değer kaybından söz ediyoruz. Niye? Arıza veriyor uçakları. Düşüyor, arıza veriyor. Sürekli bakıma gidiyor ki düşmesi en fenası. Yani şirket itibarını kaybetti. E, Türk Hava Yolları bunlarla anlaşınca, sadece bunlarla anlaşınca Türk Hava Yolları da ulusal itibarını kaybetmiş oldu. Yani şimdi dediğim gibi sadece Borsa İstanbul'da fiyat grafiklerini takip eden birisi için bunlar önemli değil ama ulusal yatırımcılar için önemli şeyler arkadaşlar bunlar. Sen itibarını kaybetmiş bir firmayla çalışırsan senin de itibarın kaybolur ki Türk Hava Yolları dünyada itibarlı firmalarımızdan, hatta en itibarlı firmamız dünyadaki. Sen Türk Hava Yolları'nı böyle bir duruma sokarsan hisse de bir zahmet düşer. E niye düştü diyemezsin. Neden böyle yaptılar? O yorumu artık size bırakıyorum. Yorumlarda tartışırsınız. üç yüz sekiz T L destek var. Buradan dönmesini veya tekrardan üç yüz on dokuz T L'yi kırmasını bekleyeceğiz. Haftalık olarak kim almış bu hisseyi diye bakarsak BOFA'nın iki nokta altı milyon lotluk bir alışı var. Genel olarak Yapı Kredi satmış ki Borsa İstanbul yükselirken piyasa yükselten, yani şuradaki endeks yükselişinde on beş Eylül ve yirmi iki Eylül arasında Yapı Kredi'nin güçlü alımlarıydı. Sen burada yavaş yavaş satmaya başlıyor. Bu bizim için büyük sıkıntı. Takas serilerine baktığımızda ise son haftada evet BOFA almış. BOFA alışı güzel. BOFA'yı severiz. Yalan.
BOFA takasını arttırması bizim için hiçbir anlama gelmez arkadaşlar. BOFA dediğimiz şey normalde bir banka değil mi bu? Ama Türkiye'de trader, tahtacı denen bir grup. Traderlar sever bu arada BOFA'yı. BOFA'ya trade yapmak e, güzel kazandırır. Ama genel yatırımcı için BOFA bir sülüktür, bir kan emicidir. Bunları almış. Emeklilik fonlarında satış var. Ana alıcılardan. Yatırım fonlarında satış var. Deutsche'de, Avrupalılarda satış var. Citi'de satış var. Amerikalılarda satış var. E üzerine T E B de satmış. Bir H S B C ki o da Citi'yi kullanıyor genelde veya Deutsche'yi kullanıyor. Herkes arkadaşlar maşallah takası boşaltmış. Hissede muazzam bir yabancı ve yatırımcı çıkışı söz konusu. Biz ne zaman ki Citi, Deutsche emeklilik yatırım fonlarını alış tarafında görürüz, o zaman üç yüz otuz T L'yi kırabileceğimize dair sinyalleri Türk Hava Yolları tarafında almış oluruz. Tamam, Türk Hava Yolları tarafından bahsettik. İyi hoş. Gelelim ikinci hissemize. Tüpraş yüz seksen beş T L temettüsüne dağıttı, hesapları yatmıştır. Ee, arkadaşlar bakın burada temettü dağıtılmıştı. Temettülerde e, iki Eylül'de olması lazım. Burada iki Eylül e, Perşembe günü banka hesabınıza yatmıştır. Kontrol edebilirsiniz. Bu arada hala şey yapmadıysanız bence temettüyü geri yatırmak Tüpraş için en mantıklı hareket. Uzun vadede Tüpraş bir şekilde kendini kurtarır. Tüpraş'ın güzel yanı şu arkadaşlar. Tüpraş son e, düzlükte siyasi riskten kendini kurtardı. Koç Holding, Koç ailesi son dediğim gibi siyasi e, riskten kendini kurtardı. Bu dönemde o yüzden siyasi baskılardan endeks dışında etkilenecek bir hisse değil. Çünkü biz zamanında işte Koç'u konuşurken işte siyasi risklerden etkilenen bir hisse olarak konuşuyorduk. O ara hükümetler arası birazcık kötüydü. Şu an kanka oldukları için Tüpraş ve diğer Koç hisselerinin böyle bir avantajı var. Dediğim gibi burada ben her şeyi konuşuyorum öyle. Yok e, Kaufman şöyleymiş. Yok, bu gerçek borsa değil. Gerçek borsa her şeyi takip etmektir. Şirket değerlendireceksen. O yüzden bir kere burada güzel. İkincisi ne? Bir kere şirket son dönemlerde Haziran'dan bu yana yüz yirmi üçten iki yüz lira çıktı. Neredeyse yüzde yüzlük bir artıştan bahsediyoruz. Ama tarihi direnç bölgesi iki yüz iki T L. Burası bizim için çok zorlu bir bölge. iki yüz iki T L bizim için tarihi direnç. T L bazlı en yüksek bölgesi. O yüzden burasını kırması belki Kasım, Ekim ayı boyunca mümkün olacağını düşünmüyorum. Ekim ayı boyunca iki yüz iki T L'nin üzerine çıkmaması lazım. İyi bir faiz indirimi gelmezse. Ki ekonomistlerin söylediği faiz indiriminin gelmemesi gerektiği. Borsa için faiz indirimi şart ama enflasyon için faiz indiriminin iki kere pas geçilmesi lazım. Hem Ekim'de hem Aralık'ta iyi bir faiz indirimi görürsek bunlara rağmen iki yüz iki T L'yi zorlarız. O da gelmezse biz bu sene de zor görürüz. Ya bu sene iki yüz iki T L'yi geçmeme ihtimalimiz var faiz indirimleri gelmezse. Peki kardeşim alım tamam, buraya kadar güzel. Ne zaman alım yapmalıyız ve elimizde varsa bir kere satıp satmayacağını pazartesi günü endeksin durumu karar verecek. Bank of America'nın alışları karar verecek. Bank of satıcılıysa direkt sat.
Onun dışında ilk destek bölgemiz yüz seksen iki T L bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. yüz seksen iki T L kırılırsa yüz yetmiş beş T L bandına kadar düşüş sinyali var ki Kaufman denedi bugün, aşağısına doğru kırdı. Dediğim gibi yarın da eksi yapar ve yüz seksen ikinin altına gelirse biz düşüş trendine girmiş oluruz ve yüz yetmiş beşlere kadar sıkıntı çıkar. yüz yetmiş beşin altına ineceğimizi hiç ama hiç zannetmiyorum. Dediğim gibi kısa vadeli teknikler kötü. Daha doğru yorumu pazartesi yaparız ama yüz yetmiş beş T L altı için bence büyük bir risk söz konusu değil. Bakalım hafta boyunca kim almış? H S B C, Aktera, Q N B alırken Bank of yüzde elli beş takır takır mal çıkardı. Ki son dönemlerde alıcılardan en büyük alıcılardan biriydi Bank of. Mal çıkışı, e, birazcık sıkıntı yarattı. Emeklilik alıyor. İş, City, Kuveyt Türk, T E B alırken BOFA, Dace, Fark, T E B ve Tera satıyor. Farkı çıkar, o çok değişken bir, e, madde. BOFA'nın satışları bence tahtalı satışları, Dace'nin satışları ise sorun. Yani şu an şirketin kısa vadede geri çekilip bak bu tablodan yorumlayacağımız şey şu. Kısa vadede geri çekilirim, sonra yataya bağlarım. Yani bu tablodan anlayacağımız şey bence bu olmalı. Yani bize burada bu anlatılıyor. Tabii bak bir de bunu son iki güne açtım. Citi son iki günde satış yapmış. yedi yüz yetmiş altı bin lot. Güzel. Yatırım fonları tamam almış ama Citi tarafında çıkış söz konusu. Yani Citi'nin satışlarını durdurması lazım. Ya dediğim gibi senin genel yorumun ne, iki saattir konuşuyorsun dersen bir geri çekilme ardından yataya bağlaması lazım. Sert bir geri çekilme beklemiyoruz. Bunun dışında BİMAS hissesi yine son dönemlerin en sert artan şirketlerinden biri. dört yüz seksen dokuzlardan beş yüz altmış üçlere çıktı. Ki bununla beraber bence Migros da iyi sinyal veriyor. Ama bir direncimiz var. beş yüz yetmiş altı T L bölgesi bizim için direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. En azından şunu öğrenmiş olduk. beş yüz seksen beş yüz yetmiş altı bizi zorlayacak bir direnç bölgesi. O yüzden beş yüz altmış üç T L civarından kısa vadeli alım yapmak çok mantıklı bir karar değil arkadaşlar. Ya ben beş yüz altmış üçten alayım, kar edeyim. beş yüz yetmiş altı beş yüz seksende senin direncin var. Bence böyle bir risk alınmaz. Hatta kontrol edelim ne kadarmış. Yani rekor direnci bak. Rekor dirençten bahsediyorum. yüzde iki nokta iki ile yüzde üç arasında bölgeden bahsediyoruz. yüzde üç kazanı vereceğim diye bence bu risk alınmaz BİM tarafından. Benim şahsi kanaatim bu. Teknik göstergeler geri çekilir gösteriyor ama bunlara takılmayalım. Çünkü endeks eksi iki düşerse teknik göstergeler zaten yani haftada kötüydü endeks, yani teknikler negatife döner. Ee, o yüzden dediğim gibi pazartesi günü bence beklemek değerli. Pazartesi günü de eksi yaparsa çünkü ne olacak? beş yüz kırk beş beş yüz elli T L bölgesine kadar zaten geri çekilmesini yer alacağız biz. Ne zaman ki beş yüz elli T L'nin altına gerileriz, o zaman BİM tarafında alış sinyalleri verilir. Peki bu hisseyi kim almış hafta boyunca?
Ak tarafının muazzam bir toplaması vardı. Ak alıyor. İş tarafında da satış var. Diğer oyuncular pek fazla işin içine girmemiş. Peki kardeşim Ak alıyor, City satıyor, ne yani? Şöyle Ak genel olarak kendi fonlarını alıyor. Emeklilik ve yatırım fonlarında alış. BOFA, Dace, City. Çok güzel alımlar var. Yani son iki güne baktığımızda yani bak emeklilik, BOFA, City, Dace yatırım fonları. İki günde aynı, haftalık veri de aynı arkadaşlar. Sıralama değişir ama veri aynı. Satıcılar kim? Kuveyt Türk, İş, Fark, Tacirler, Garanti. Sorun yok. Yani diyor ki evet ben kısa vadede almak için riskliyim. Benim beş yüz yetmiş beş beş yüz seksen T L direncim var. beş yüz elli T L'nin altı benim için alım bölgesidir. Kabul. Ama beş yüz elli T L'nin altına insem bile ben düşmeyi düşünmüyorum. Öyle büyük bir düşüş yapmam çünkü beni toplayanlar var. Ben güçlü bir hisseyim diyen bir BİM görüyoruz. Gerçekten toplayıcıları sağlam. Tabi bu toplayıcılar gelecek hafta satışa geçerse direkt anında çakılırız ama şu anlık öyle bir gösterge mevcut değil. Ben endeks bazlı geri çekilmeler yapabilirim. Ama eninde sonunda hızlı toparlanırım diyen bir BİM var. Şu an dediğim gibi Borsa İstanbul'un en güçlü şirketi olarak bence karşımıza çıkıyor. Takas verisi olarak baktığımızda. Bununla beraber dediğim gibi Migros'ta fiyatlanmadığı için güzel bir hissedir. Onun da ekstra videosunu çekeriz. Geldik dördüncü hissemize. Astor arkadaşlar. Astor ortak satışından sonra laps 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 düşmeye başladı. Biz alım için neyi bekliyorduk? doksan beş T L'ye gelecek. Almadık. Oradan tepki yükseliş alacaktı. Alım sinyali verilmesi için. Bu enflasyon haberinden sonra doksan beş T L'ye aşağı doğru kırdı. doksan üç otuzlara geldi. Şu an doksan bir on beşler, doksan bir bölgesi bizim için destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Orayı beklemeliyiz veyahut tekrardan doksan beş T L üzerine iki gün üst üste pozitif kapatarak çıkması lazım ki al sinyali verebilsin. Al sinyali sence verilecek mi? Şu anlık öyle bir gösterge yok. Çünkü Kaufman o kadar sert bir şekilde iniyor ki genelde Kaufman böyle sert inişlere başladığında piyasalarda belli bir süre al sinyali gelmez. Tabii bir genelleme yapıyorum ama şu anlık bir doksan birleri bekleyelim. Oradan bir tepki almasını bekleyelim. Veya ne yaparız? doksan birden alıp doksan beşte satarız. Yani doksan beşi kırıp yüz ikiler şu anlık böyle bir sinyal söz konusu değil. Gelecek hafta gelecek haber akışlarını takip etmek lazım. Çünkü pazartesi Orta Doğu'dan da haber akışları gelecek. Oradaki haber akışlarının bizim ülkemiz üzerindeki etkileri de Borsa İstanbul'u mutlaka etkileyecektir. Dediğim gibi bu yüzden pazartesi saat on dokuz sıfır sıfırda çekeceğim videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Hani bu Orta Doğu meselesi de bizim borsamızı çok etkileyecek bir olay. Çünkü oradan da biz acayip etkileneceğiz. İyi veya kötü bakacağız.
Bunun dışında Sasa'ya geldiğimizde bununla ilgili ben e, ilk düştüğü gün bir video çekmiştim. Hangi gün? Pazart yok. Çarşamba mı çektim? Pazartesi mi çektim? Hatırlamıyorum ama bu düşüşün olduğu gün çarşamba çarşamba. Bu düşüşün olduğu gün ben öğle saatlerinde bir video çektim sizlere. Sasa Polyester'e özel bir video. Orada dediğim şey şuydu. Gaza gelmeyin. Ne zaman yükseliş olacak? Çok saçma bir cevap verdim bak. Aşırı saçma bir cevap verdim ki orada da söyledim bu cevabın saçma olduğunu. Ne zaman yükselecek hisse yükselince yükselecek gibi berbat bir cevap verdim ama cevap buydu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada teknik meknik ne tekniği? Tekniğe bakarsak bizim üç kırk yedinin altına inmememiz lazım. üç kırk dördün altına inmememiz lazım. Niye inmememiz lazım? Göstereyim ben sana. Bu hisse niye düştü? Bir haber akışı yüzünden düştü. Belli bir satış haberi yüzünden düştü. Peki fiyat neydi? üç kırk altı, üç kırk beş. Hadi dediğim gibi üç kırk beş, üç kırk altı arasında değişiyor. İyi hoş, üç kırk beş, üç kırk altı. Benim üç otuz dörtte ne işim var? E, endeks düştü. Tamam, endeks düştü de yüzde dört düştüm ben. Hem endeks öncesinde zaten kendi düşüşümü yaptım. Bir de yüzde dört şimdi düştüm. Nasıl bir mantık bu? Mantıksız işte. O yüzden diyorum ya, ne zaman alınacak? Ben yine bir destek vereyim sizlere. üç yirmi dokuz, üç otuz bir destek, ardından üç on bir, üç on üç bir destektir arkadaşlar. Bunlar bizim zorlanacağımız bölgeler. Ama alım sinyali için gereken şey iki gün üst üste Sasa Polyester'in yükselmesi. Ve bence en mantıklısı tabii üç onlara inmediğimiz senaryo için üç kırk yedinin kırılmasını beklemek mantıklı bir karar olacaktır. Baktığımızda hafta boyu bu ara son gün Sasa Polyester almış, pardon BOFA almış Sasa Polyester'i. Bu değerli. Ne olmuş? Aracı kurumlara baktığımızda ünlü ve H S B C gözüküyor ama bu işte, e, bunu niye gösterdik? Bu aslında burada size gösterdiğimiz satışların, pay satışlarının aracı kurumlara yansıması yani. Virman aslında. E, mallar H S B C üzerinden ünlüye geçirilmiş. Ünlü aracı kurumuna geçirilmiş. Oradan şirket sahipleri almış. Yani son iki güne baktığımızda ise, e, yine bak burada, e, birinci Virman'ı görüyoruz. Son güne baktığımızda ise H S B C hala satıyor. BOFA hala alışta. Yani yüksek ihtimal şirketin patronları büyük bir satışın ardından biraz da küçük küçük mal satmış gibi duruyor. Takasa baktığımızda ise yine dediğim gibi H S B C'nin, e, takas artışları gözüküyor. Site'de de bir grafik bozulması söz konusu. Burada da bir takas düşüşü piyasalarda söz konusu. Bu ortam tekrardan düzelene kadar, Sasa Polyester'i tekrardan biz City alana kadar, bir, e, Q N B alana kadar, bir Dacia alana kadar, bir yatırım fonu alana kadar Sasa Polyester'in alış sinyali falan yok.
Son olarak M I A Teknoloji'ye baktık. M I A Teknoloji'de düşme devam ediyor. kırk dört yetmiş altılardan düşüş sinyali verdi. Kaufman'ı da aşağı doğru kırdık. Teknik olarak hala düşüş sinyali var. kırk yetmiş ikilere deyip oradan yukarı yönlü tepki alması lazım. Teknik olarak kırk yetmiş ikide kırılırsa zaten düşüş sinyali otuz sekiz buçuk otuz altı buçuk bantlarına kadar sürebilir. O yüzden şu anlık bir tepki yükselişi gelene kadar piyasalarda negatif sinyal var. Bir tepki yükselişi gelirse, endeks toparlanırsa tekrardan kırk yedi kırk sekiz sinyalini veririz. Ki zamanında bak biz bu tekniği, yani şimdi şey deme. Aa bak değmiş dirence, sen bu direnci çizmişsin. Eski izleyenler bilir. Ben öyle dirençleri falan değiştirmem. Bu ekran altı yedi aydır değişmemiştir belki. Çünkü dirençleri belli şirketin. Direnci değdi, geri düştü. Sen biz burada satışımızı yapmıştık, izleyenler bilir. Oradan sonra düşüş trendine geçti. Tekrar bir yükseliş trendi başlarsa endeks tarafını tekrardan biz bu kırk yedi kırk sekiz T L'yi görürüz. yüzde yirmiye yakın kazanç alırız. Ama endekste bir yükseliş trendi başlamadan girmenin hiçbir manası söz konusu değil. Baktığımızda hafta boyunca A bir, Marbaş, Y N V azalırken Yapı Kredi ve BOFA satmış. Büyük sorun. E, takasa baktığımızda ise vakıf tarafında ve Marbaş tarafında takas çıkışı var. A bir, Y N V az yatırım fonları, Q N B halk tarafında da çıkış var. Pek fazla yabancıların ilgilenmediğini görüyoruz. Çok çok küçük yabancı hareketleri söz konusu. Daha çok tahtacı hareketleri piyasalarda söz konusu olduğu için M I A Teknoloji'de güçlü bir alım sinyalini şu anlık vermek istemiyorum. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bence detaylı bir video oldu. Dediğim gibi detaylı bahsedeceğim demiştim. Güzel de bir video oldu. Daha fazla böyle analiz için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.